Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyülü sopa nasıl yapılır ee, bunu göstereceğim. Şuradan düzgün bir yere gidelim. Şu adaya gidelim mesela. Uçarak geldik. Şimdi öncelikle T'ye bastık ve benim aşağı linkini verdiğim komutu yazdık. Sonra bakın şurada bin olması lazım. bini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi bunu yirmi yapacağım. yirmi seviyesinin nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Şuradan da bir tane canlı. Yani nasıl diyeyim? Olmadı neyse. Şuradan bir tane canavar. Yani nasıl diyeyim? Köylü alalım. Etrafını da kapatalım. Ben açacağım zaten arkasını. Yani bakın köylü burada. yirmide şu kadar uzağa gidiyor. Can da çok azalmıyor. Bir de başka çeşidi var. Bu yirmilik. Şu üstüne tıklayınca da enchant, yani savurma enchantment level yirmi olarak gözüküyor. Ee, sonra bakın burada bin var. Hatta mesela beş yüzünü de göstereyim. Bu beş yüzlük. Bakın bu beş yüzlük olan. Ya hak dedik vurduk. Çok uzağa gitti gördüğünüz gibi. Bak gözükmüyor beş yüzlük. yirmilik ile beş yüzlük arasında çok büyük fark var. Şimdi T'ye bastık yine. E, kopyaladım. Hatta bunun seviyesini iki yüzde yapalım. iki yüzlük de gelsin. Gördüğünüz gibi enchantment iki yüz koyduk. O da çok uzağa gidiyor. T'ye bastık. Binlik almayalım. Bu sefer bin oldu. on bin oldu. yüz bin oldu. Ve şu an tam olarak bir milyon. Gördüğünüz gibi köylü şu an bana bakıyor. Bir vurduk. Bakın biri burada. yirmi buraya gönderiyor. Diğeri nereye kadar gönderiyor Allah bilir. Siz düşünün. Bakın hala gözükmüyor. Hala gözükmüyor yani. Nereye kadar gönderiyor bilmiyorum. Bakın şuradan yirmiliye gönderelim bak. Ama oraya kadar gidiyor. Bir de buradan beş yüzlükte gönderelim. Kayboluyor. Direkt uçuyor yani o tarafa. Bir vurdum o tarafa gidiyor. Ben bu tarafa vuruyorum, o o tarafa gidiyor.
Bir de bir milyonluk, bir milyonluk cidden çok geçti. Yani şu bloğun içinden bile geçebiliyor. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Ee, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, ikinci attığım şey videosu neydi onun adı hatırlamıyorum. Şu an siz hatırlatabilirsiniz. yirmi altı kişi görüntülemiş. Evet, cidden size çok teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Topla odayı hemen. Oda anne.
Bye.